Merhaba sevgili teraziler. Senin hayatını anlatıyorum sevgili teraziler. Sevgili teraziler, evliliğinizde mutlu ve huzurlu, huzurlu akrabalarınızı, kardeşlerinizi, arkadaşlarınızı bu sene hepsini negatif olanları ayırdınız ve elediniz. Kötüleri, yani negatif yapanları arkadaşlar bıraktınız. Negatif düşünenler veya da problemli olan aileni veya da kardeşlerini ve arkadaşlarını ve akrabalarındakileri eledin. İşi olanları hepsini eledin arkadaşlar. Hayatındaki problemlerin hepsini eledin ve kötülerini eledin. Problem yapanları mesela, negatif getirenleri hepsini eledin. Problemleri hayatındakileri çıkardın. İyileri kaldı. Eledin, eledin, iyileri kaldı. Problemsizleri koydun. Ailende, akrabalarında, arkadaşlarında veya da bütün problemi yapanları bıraktın. Eledin ve bıraktın. Ama çocukları, mesela çocukları okuyan okuldakilere bu sene problemleri bitti. Okul, okulda okuyan çocukları varsa, evli olup da okulda okuyan çocukları varsa başarı geldi arkadaşlar. Bütün problemler bitti. Sevgili terazi burçları, hayatın senin çok güzel oldu artık. Problemlere nokta koydun. Çok iyi oldu. Arkadaşlar, problemleri senin de bitti. Bu sene çok iyi oldu. Okulda çocukların problemleri vardı, o da bitti. Noktayı koydum çünkü. Problemlerin hepsi de bitti. Yani çocukların problem bitti. Okulda başarı var çünkü. Yani güzel. Genellikle zaten bir oğlu bir kızı olur. E, terazi burçlarının. Çok o da güzel yani e, çocuklarına çok önem verir terazi burçları. Yani güzel, yani kariyerleri iyi olur arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar maddi manevi çok iyi oldu. Problemlerim vardı, o da bitti. Problemlerim bitti. Para akışın çok güzel. Yani maddi ve manevi çok iyi oldu. Bu sene çok iyi oldu. Sağlık durumunda arkadaşlar omuzlarına dikkat et. Ee, terazi, sevgili terazi burçları. Tansiyonun düşük olabilir. Küçük olanlar düşük ama yaşları otuz otuz beş, kırk kırk beş olduktan sonra onların da yüksek olması lazım. Hani dikkat etmek lazım. Yemeğe, içmeye ve sakin olman lazım. Terazi burçları yaşını ya küçülse düşüktür. Ee, tansiyon. Tansiyona dikkat et lütfen. Tansiyonun düşe, düşük olması lazım. Yani küçük yaşlı olanla Yani on dokuz, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş olduğu sürece düşük olur. Ama kırk kırk beş olduktan sonra elli elli beş o arada da tansiyon yüksekliği olabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Omuzlarınıza dikkat edin. Sağlık durumunuzda. Biraz omuzlarınızda yük olabilir veya da problemleriniz olabilir. Onlar da gidecek. Ama egzersiz yapmaya çalışın devamlı. Omuzlarınızda. Omuzlara dikkat edin lütfen. Lütfen. Bir o var çünkü. Ama çok iyi oldu arkadaşlar. Sana da bir şey e, İsmi Azam'ın e, şey isimlerinden vereceğim arkadaşlar. Bundan sonra para akışın olsun, evlilik hayatın olsun, güzelliğin bozulmasın arkadaşlar. Para akışı, evliliğin çok güzel geldi arkadaşlar. Ee, terazi burçları hava grubu olduğumuz için şanslısınız. Bu sene sana mükemmel bir şans geldi artık. Yani çok güzel oldu arkadaşlar. Sevgili terazi burçları mükemmeldir. Yani işinde, kariyerinde de mükemmelsin. Hayatın çok güzel. Yani güzel oldu. Problemler hepsinin noktayı koydun arkadaşlar. Çok güzel geldi arkadaşlar. Sana da şu isimleri söylemeni isterim. Hayatının akışı çok güzel olacak daha. Yani kalıcı olacak. Ya Latif yirmi bir, Ya Malik yirmi bir arkadaşlar. Para akışı olsun, evlilik hayatın yani bozulmadan Allah'ın izniyle daha güzel olacak. Bunları söylersen yani akışı daha güzel olacak. Para akışı, evlilik durumu, yani problemlerin, negatiflerin hepsi de gidecek Allah'ın izniyle. Ya Latif yirmi bir sabah akşam. Ee, Ya Malik yirmi bir sabah akşam arkadaşlar. Yani aklınıza geldiği zaman devamlı okuyabilirsiniz. Yani gece gündüz olsa akşam sabah daha önemli tabii ki. Bunları devamlı yaparsanız bir aya kalmadan, haftaya kalmadan zaten değişiklik başlayacak. Huzurlu olacağım, mutlu olacağım. Yani negatifleri getirmeyecek, naza, problemleri yok edecek artık. Yani öne gelmeyecek bir şeyi. Kötülükler bitti. Senin için diyebileceğim sevgili teraziler bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, abone olun lütfen.